Bismişah Allah Allah. Muharrem ayının onuncu günü boyandın al kızıl kana Kerbela. Yaktın yüreğimi, yıktın gönlümü, senin de ciğerin yansın Kerbela. Ola ki Yezid'in dostuysan eğer, Fırat'ın suyunu kestiysen eğer, Hüseyin ölürken sustuysan eğer, yüz bin nalet olsun sana Kerbela. Söylerim sözümü ben usanmadan, Hüseyin'e su ver ciğer yanmadan. Kendi öz kanını hiç utanmadan, eyledin kasına kına Kerbela. Velayette sararıp da solmuşum, elden bir şey gelmez naçar kalmışım. Hüseyin'in yoluna ben deli olmuşum, derin yara açtın bize Kerbela. Başka da söyleyeyim mi?
Söyle abla, söyle.
Gitme kardeş gitme bizi koyup da ben de seninle geleyim kardeş. Bin değil bir değil yaran sarılmaz, dertlerine derman olayım kardeş. Yanarım yanarım tütünüm tütmez, kanlı yezitlere gücümüz yetmez. Ben ölsem de benim için fark etmez, ben senin yerine öleyim kardeş. Anam yok ki yaraların sardıram, babam yok ki halatırın sorduram. Kardeş yok ki çekip seni kurtaram, kırıldı kollarım bileyim kardeş. Kasım Fatıma'nın yüzüne bakar, kınasını Zeynep halası yakar. Her, yası, her yanı yaralı kanları akar. Ben seni nerede bulayım kardeş? Kanlı Kerbela'nın ıssız çölünden, kan deryası oldu iki gözümden. Alırlarsa seni eğer elimden, ben seni nerede bulayım kardeş?
Yüreğine sağlık.
Sağ ol. Daha var da e, yani getiremedim daha şeyini.
Yüreğine sağlık.
Son.
Evet, yüreğine sağlık.
Sağ ol.
Biz
Biz bilemiyoruz, Satıyı çağırıp dedik. Türkü de bilmiyor, bir şey etmiyor.
ablam bilir kişi olarak sizi çağırdı bu konuda. Dedi gelsin, Sat abla gelsin.
Teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkür ediyorum ablalar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür.